Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Drazik Küçük oynuyoruz. Hadi başlayalım. Ben az bir şey oynamıştım arkadaşlar. Buraya gelip bıraktım. Bir öğrendim oyunu. Şöyle. Ben altınları toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, topladım. Oyunun kısaca mantığını göstereyim. Şu an adam yok. Böyle gol oluyorsunuz. Ay. Reklam, reklam çıktı ya. Mobil oyunlarda arkadaşlar, bu arada bu oyun mobil. Mobil oyunlarda genelde hep reklam çıkar. <laughs> Vurmadım bile. Arkadaşlar şöyle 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 hop hop. Kurtaramıyor ya. Ne oldu? Video baş video <laughs> başlamadan önce kurtarıyordu bu. Nasıl tuttum nasıl? Baba. Nazar dedim, inşallah kurtaram. Dedim, beddua <laughs> kabul oldu galiba. Ya bu ne ya? Her zaman reklam görmedim adam. Adamı görmüyorum burada baba. Bana gram gram yapıyorsunuz. Hadi bakayım. Arkadaşlar he. Bu sefer tabi tutamayacak ama tuttu lan. Tuttu. Tuttu. Neyse. Tuttu. Nga. Nazar bir yere kadar sürermiş. Beddua yani. Ben beddualar nazarı neden söyleyemiyorum ya. Gel gel. Go. Adam adam dokunamıyor. Kahrolası reklamlar, artık peşimi bırakın. Hop hop hop. Hadi. Oh. Az daha çukura düşüyordum. Dön. Dön dön. Hayırdır. <laughs> Hop hop hop. Hadi bakayım. Arkadaşlar hangi oyunu istiyorsanız yorumlara yazın. Allah. on beş abone olursak bizim kanalımızda hiç oynanmamış bir tane şey göstereceğim. Tabii siz oynayabiliyorsunuz. Siz biliyorsunuzdur bu oyunu. Hiç kanalımızda çek. Bitti. Kahrolası reklamlar, artık peşimi bırakın. Sıkıldım ben reklam yemekten. Dın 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 dın. Ah, hayır hayır hayır. Al kafa. Arkadaşlar tabii bunu olmamız şu an şu an zor ama yüz yüz bin abone olursak tabii şu an zor. yüz bin abone olursak yüzümü göstereceğim. Şimdi diyor ki herkes kırk bin. Bak herkes şimdi diyecek ya, herkes beş bin diyor, dokuz milyon diyor. Bu yüz bin de diyor arkadaşlar, çünkü kanalımız o kadar iyi değil şu an.
Konuş, konuşurken bir yandan da reklam geliyor. <laughs> Tam oluyor. Hop. Hop. G G G. O kındırdım. <laughs> Buna da gol alamasaydım var ya. Arkadaşlar bak. Hop. G G. Hop. Bu bir. Şunun altını da. Bu sefer kaleciyi çekmeyeceğim. Bu sefer sana kapacağız. Lambot, Lambot, Lambot. Lambot'un işini bitirdim. Arkadaşlar şuradan güveniyorum ki Altay bir numara. Galatasaraylıyım, neden Altay bir numara? Hadi Altay'ın kolu da kırıldı ya. Çocuğa gönderme yaptık ya. Neyse. Ben Galatasaraylıyım, Fenerbahçe'ye gönderme yaptım ya. Ben böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki sen eskiden Fenerbahçeli miydin? Arkadaşlar ben hiç döneklik yapmadım ve yapmayacağım daha diyerek bu golü sizin için attım. Arkadaşlar kesemiyorum. Reklam geliyor, konuşuyoruz. Orayı kesemiyorum da ki tam. Tam kesemiyorum ki. Hadi. Bak şu. Kale, kaleci kardeş. Kardeş. Kafasını kırdım. Dur. O tutamamış gibi olsun. Çaktırma. Ka Ders aldım. Arkadaşlar bu cidden benim sesimdi. Ders aldım. Ay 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 ay.
Ne haber?
<laughs> Bu sesi kim çıkar? Vallahi bu ses benden çıkmadı. Cidden bu ses benden çıkmadı. Ya kaleci topu tuttu ya. Ama beni tutamadı. <laughs> Arkadaşlar hop. Pro pro pro. Pro futbolcu. Pro futbolcu. Alkışlıyoruz pro futbolcu. <laughs> Tamam şimdi pro modu. Çalım. Arkadaşlar hiç kimse görmedi. Ne, ne oldu az önce? Ben göremedim de. <laughs> Arkadaşlar ne oldu az önce? Ben hiçbir şey göremedim de. <laughs> Hayır, hayır olmadı. Yapamıyorum.
Bu kolay. Hop. Kes onu da al. Kurtuldu. Surprise motherfucker. Şimdi bak pro modu bir hop. Çalım. Gel ho. Yemezler aslan arkaya. Aa benim bir tane şeyim vardı. Gel. Gelin. Hadi bakayım. <laughs> Gel gel. Siz gelin. Siz gel gel. Hop hadi bakayım. <laughs> Dın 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 dın. Tutabilecek mi? Tutamadı. Arkadaşlar ben birazcık oynamıştım. Bende toplar var. Ama ben Türk olduğum için bizimkilerin oynadıklarıyla oynayacağım. Hop. Hayır. Dın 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 dın. Video kaç dakika dın dın. Kayda bakamıyorum <laughs> dın dın. Kaydı göremiyorum dın dın. Bakayım. Reklam çıktı. Ne bakması? Kahrolası reklamlar yine peşimi bırakmıyor. Bırak artık peşimi kahrolası reklam. Gel. Hop hop. Gel. Çalım şov, çalım şov, çalım şov, çalım şov. Arkadaşlar gerçek futbolcu dediğim bu. Hop gel. O. Bak bu değildi. <laughs> Bazen tabii bizde yani noob demeyin şimdi. Müptela başımıza gelir. Siz de biz de ister nooblar. Uh hop hop pro parkur çalım. Ama ben oradan nasıl git? Lan reklam. Arkadaşlar reklam vakası bitmiyor. Lan şu an kayıt, kayıt açık mı? Bak kayıt açık değilse gollerimi görmedilerse var ya. Şu an, şu an kayıt kapalı diye korkuyorum. Bir tane de tuttu, ikinci de tutamadı. İşlemez. Oyun kralliğine işlemez, işlemez. Sen kimsin? Oyun kralı kim? Arkadaşlar cidden oyun kralı mı oldum ben az önce? Kanalın ismi ama. Gel gel. Gel kaleciye bile çalım atarım. Oo! Hayırdır? <laughs> Kaleciye de çalım atarım ben. Hayırdır? Kaleciye de atarım ben çalım. Siz hayırdır kardeş? Onu hep yapamadık arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben burayı keseceğim. Şaka yaptım. Kesmeyeceğim. <laughs> Kesmeyeceğim burayı. Her şey organiktir. Bak şuradan. Bak daha buradan gol atarım ama size. Cidden attım. Cidden. Hayır, reklammış la. Arkadaşlar bazen dalıyorum. <laughs> Reklam olduğunu fark etmiyorum. Gel gel gel. Hop. Yani kayıtta değilse var ya. Kayıtta değilse var ya çıldırırım şu an, biliyor musunuz?
<laughs> Run. Gel gel gel. Ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar bu arada kapak yapmıyorum. Alkışlıyorum. Kendimi alkışlıyorum. Dın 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 dın. Hayırdır Hasan? <laughs> Pas ha. Oğlum, aa Messi. Messi gel bakayım, cidden Messi misin aslan? Messi değil mi? Kaleci Ronaldo. <laughs> Kaleci Panter çıktı. Ne Ronaldo'su? Ay. Tamam. Lan ne oldu? Neyse ben böyle dön. Gel gel gel. <laughs> İkinci de hiç kimse aslan. Hayır.